2024 yılı Adalet Bakanlığı bütçesinin hayırlı olmasını diliyor. Konuşmama öyle başlıyorum. Üzülerek görüyorum ki bütçede yine bizim payımıza bol bol cezaevi çıkmış. Her yıl çok cezaevi yapmak, her bütçe görüşmesinde bir öncekinden daha fazla cezaevi yapmayı hedeflemek bir rutin haline gelmiş durumda. Adalet reformu demeye başladığınız 2006 yılından bu yana her yıl yeni yeni cezaevleri açtınız. 2019'da 26, 2020'de 23, 2021'de 32 adet. 2022 yılında 2023 için hedefiniz 22 idi, 19'da kalmış. Şimdi de 2024 yılı için hedef koyuyorsunuz. Hala hazırda 285 olan ceza infaz kurumlarına 12 tane daha eklemeyi hedef koymuşsunuz. Yetmemiş, 2025 yılı içinde 8 ceza infaz kurumu için tahmini bir rakam koymuşsunuz. Ceza infaz kurumlarından bize de çok sayıda şikayet geliyor. Evet, kapasite fazlalığından tutun hizmetlere kadar çok sayıda sorunu var. Fakat iktidarın görevi sürekli cezaevi açmak değil, suçun işlenmesinin önüne geçmek. Bu açıdan da bakmak gerekiyor bakanlık açısından. Ama gelin bir de her yıl vatandaşın cebinden aldığınız vergilerle açtığınız bu cezaevlerinde kimler kalıyor onlara bakalım. Halkın oylarıyla seçilip meclise gönderdiği milletvekili kalıyor bu cezaevlerinde. Milletvekili Can Atalay. Halkın avukatıyız diye yola çıkıp Soma'da madenci tekmeleyen bürokratlarınıza karşı madende çocukları ölen halkı savunan avukatlar kalıyor burada. Selçuk Kozağaçlı ve diğer avukatlar. Bu memleketin parkına, ağacına, taşına, suyuna, toprağına sahip çıkanlar kalıyor. Cezaevlerinde sosyal medyada eleştiri özgürlüğünü, ifade özgürlüğünü kullanan gençler kalıyor ve maalesef mesleğini yapan gazeteciler kalıyor. Onlar cezaevindeyken kadın cinayeti işleyen erkekler televizyonlarda evlilik programlarında boy gösteriyorlar. Vergi kaçıranlar, hırsızlık yapanlar, dolandırıcılık yapanlar, yani suçlar için adeta bu tip insanlar için sırtlar sıvazlanırken, serbest kalırken katiller dışarı bırakılıyor. Sayın Bakan, Hrant Dink'in öldürüldü o karanlık dönemde Rahip Santoro öldürüldü, katili serbest bırakıldı. Malatya'da Zirve Yayın Evi'nde 3 Hristiyan öldürüldü. Katiller önce serbest bırakıldı, sonra itiraz üzerine tutuklandı. Bu azınlık cinayetinin de arkasındaki karanlık hala aydınlatılabilmiş değil. Bu sistematik karanlık aydınlığa kavuşturmak yerine maalesef bu ülkeyi aynı karanlığa hapsetmiş durumdasınız. Biz zaten her aydının katilin ardında aslında aynı silüeti görüyoruz. İşte Uğur Mumcu dosyası 30 yıldır devam ediyor. Birkaç hafta önce yine duruşması oldu. Bombacısı 30 yıldır hala aranıyor ve bu Oğuz Demir hala bulunabilmiş değil. Peki bu Uğur Mumcu davasının dosyasında kimin adı var? Cumhurbaşkanımızın avukatı Mustafa Doğan İnal'ın adı var. Mumcu katillerin avukatı olarak yer almış. Bunları söylediğim için bu avukat arkadaş bana bir de manevi tazminat davası açmış.
Dosya anında işleme alınmış, anında tebligat yapılmış jet hızıyla. Yani 20 yıllık avukatım, böyle bir hız görmedim. Kişiye göre yargı beni de bulmuş oldu böylelikle. Başka ne var bu süreçte? Tabii adalet için aldığınız verginin yarısını aktardığımız mahkemelerde de ilginç olaylar oluyor. 2023 yılında bir savcı başına 1580 dosya düşmüş. Bu ne demek? Bir savcı bir dosyaya sadece 1 saat 12 dakikasını ayırabilmiş bir yıl boyunca. Hakim başına düşen dosya sayısı 835. Yani bir hakim bir yıl boyunca bir dosyaya sadece 2 saat 12 dakika ayırabilmiş. Tabii ki hukukta bir süre tanım var. O da makul süre ve adil yargılanma hakkının temeli. Bu hakkın ihlal edildiğini biz değil bizzat Anayasa Mahkemesi de söylemiş. 55 bin davada makul süre hakkın ihlal edildiğini açıkladı 10 Ekim günü. Hatta Anayasa Mahkemesi artık makul süre başvurularına bakmayacağını da açıklamış oldu. Yani hedef tutturma gibi uydurma bir tanımınız var. Maalesef bunlar yüzünden hakimler de havlu attı, savcılar da havlu attı ve bu ülkenin en yüksek mahkemesi olan Anayasa Mahkemesi de havlu atmış durumda bu süreler konusunda. Tabii dava dosyaları hakimlerin, savcıların ve adliyelerin de boyunu aşmış durumda. Gerçekler ortada, icra dosyaları ortada, tarihin en yüksek seviyesinde rakamlar, kiracı davaları, tahliye davaları, alacak davaları, iflas davaları derken aslında adalet dağıtılması gereken adliyeler maalesef kriz dağıtılan mekanlar haline dönüşmüş oldu. Bugün yaşanan dosya yoğunluğunun en büyük nedeni de ülkenin içinde bulunmuş olduğu ekonomik krizdir. Ve biz bu krizi aşmazsak hakim ve savcıları yarıştırarak aşamayız. Ve bu dosya yoğunluğunu aşma hedefi olarak koyduğunuz hakim ve savcı atamaları da maalesef bu yaraya pansuman bile olamazlar. Sorunlar saymakla bitmez ve süreler de yetmez belki bu konularda sorunları anlatmaya. Tüm bu sorunların...
Bir dakika veriyorum, buyurun lütfen.
Teşekkür ederim başkanım. Tüm bu sorunların çözümü için tabii ki sistem değişikliği gerekiyor. Bunun için de güçlü meclis, bağımsız yargı ve istikrarlı bir yürütmeyle olabilir diyor. Bütçenin zor ama yine de hayırlı olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum.